Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, şimdi YouTube'dan ve özelden sürekli sorular geliyor. İşte zoka kaç numara kullanıyorsunuz? Kaç gram kullanıyorsunuz? Zoka boyutları ne? Kendi orijinal zokasıyla mı atıyorsunuz levrek avlarında? Kullandığınız ekipman vesaire. Bugün kullandığım ekipman tulumdur, işte silikonlar, işte zokalar, işte Onver'ın, Decoy'un zokaları, kendi orijinal zokalarının nasıl gramajları düşecek. İşte e, silikonlar hakkında küçük böyle güzel detaylar söyleyeceğim. Yavaştan böyle kullandığım ekipmanlar hakkında bilgi vereceğim size bu akşam. Ve sürekli soran arkadaşlar var. Ee, daha detaylı olarak anlatayım ben. Videodan takip edebilirler. Yavaştan başlayalım. Merhaba arkadaşlar, geldim. Şimdi öncelikle kullandığım kamış makineyi söyleyeyim. Stella arkadaşlar iki bin beş yüz S kullanıyorum. yetmiş beş santim sarıyor. Ee, Yamaga Blanks'ın doksan üç T Z Nano'yu kullanıyorum arkadaşlar. iki seksen iki ee, sanırım doksan gram ağırlığı var. iki yüz beş gram makinenin ağırlığı var. İşte üç yüz grama yakın, iki yüz doksan beş gramlarda. Ee, o yüzden şey aldım arkadaşlar. seksen beş T Z'sini aldım. seksen gram iki elli iki. Ee, gündüz karides avlarında daha güzel olacak gibime geldi. Daha doğrusu geliyor. Ee, ip olarak sıfır sekiz Moretton sardım arkadaşlar. sekiz örgü. Şu ipi sardım. İşte altı kilo çekeri var. Düğümlerle beş buçuk kilo diyelim. İşte Seaguar Leader'da, e, yirmi üç milim kullanıyorum arkadaşlar. yirmi üç buçuk. Güzel bir leader. Tavsiye ederim. Özellikle gündüz avlarında leader'ı ne kadar ince tutarsanız o kadar güzel. altı kilo yedi kilo levrek çektim. Gayet de yirmi üçlük çekiyor. Çok sağlam bir leader Japon. sıfır altılık ip kullandım arkadaşlar. Bu Gazipaşa'ya gitmiştim en son iki, iki hafta üç hafta önce. sıfır altılık bağladım. Çok pişman oldum. Yani şu ipi L R F için vesaire kullanabilirsiniz. Ama gece ya da gündüz karides'te levrek tam sürpriz balık olduğu için yarım kilo da gelebiliyor. beş kilo altı kilo da gelebiliyor. sıfır altılık kesinlikle tavsiye etmiyorum levrek avlayanlar için. En az sıfır sekizlikten başlıyoruz. Ondan sonra başka ne sormuştu arkadaşlar? Clips sordu arkadaşlar. Clips ve Zoka. Karides'e hangi zokaları kullanıyoruz? Şimdi karideslere arkadaşlar ben şurada gördüğünüz gibi bütün zokalar şunlar. Yani iki gram, bir nokta sekiz gram Onver'ın zokası. Çok güzel. Karides de bu şekilde duruyor zoka. Yani iğne bayağı dışarıda. Şu zokalar arkadaşlar. E, Cultiva.
Bir iğne numarası e, sıfır nokta dokuz gram arkadaşlar bu iğne. Bunu genelde Redkill'de kullanıyorum. Bunu genelde Redkill'de kullanıyorum. Sığmera bizim bu Antalya'da Madran çayını bilen bilir. Çok kayalıktır. O yüzden bu zokayı kullanıyorum. bir gram zoka. Redkill'de. Akıntılı sularda üç buçuk gram, üç gram onlara çıkabiliyorum. Bunları zaten biliyorsunuz, Redkill'ler normal kendi. Ee, arkadaşlar şey bunu kullanıyorum. Range Roller. Bu da Cultiva'nın Onver, Onver diye geçiyor. bir nokta sekiz gram. Bunlar Japonya'dan geldi. Burada balık bayide bu ikisi var. Bu seriler var. Türkiye'de bunların olduğunu sanmıyorum. Bunlar yurt dışından geldi, Japonya'dan. bir nokta sekiz gram. Karideslere kullandığım zokalar bunlar arkadaşlar. Ee, klips olarak İ M A bir numara kullanıyorum gece. Gündüz İ M A sıfır kullanıyorum. Çok sağlam. Çeker değeri çok yüksek klipsler. yirmi kilo çekiyor birliği. Bu ne diyor? otuz beş L B. Evet, bu da yarı desek abi işte on kilo on beş kilo çekeri var. Fujin zokalar kullandım zamanında. Çok balık kaçırıyor arkadaşlar. Yani duruyor burada Fujinler. Kullanıyorum gene, ara sıra kullanıyorum ama inanılmaz derecede balık kaçırıyor. Yani on balıktan e, bir tanesi kurtulursa zar zor kurtuluyor. Ama e, on balıkta beş tanesi rahat kurtuluyor. Fujin, hani kullandığım marka <laughs> model e, tanıtım yapmıyorum ama kullandığım malzemeleri yıllardır e, memnun değilim Fujin'den. Kendi zokasına gelecek olursak arkadaşlar, kendi zokası da övmeyeceğim. Çok balık kaçırıyorum ondan da ama hani durum olmaz, pahalı gelir, bütçe meselesi, arkadaş alamaz bunlardan. Ee, arkadaşlar demir E'si alıyoruz bir tane. Ee, kendi zokasını şuradan penseyle kesip iki grama kadar düşürebiliriz. Demir E'siyle aynı ölçülerde böyle kenarlardan eğleyerek bu zokaları bir buçuk grama, iki grama, aslında bir buçuktan sonra şurası sallanmaya başlıyor. Ee, kurşun sallanmaya başlıyor tutan yer. O yüzden iki iki gram ideal. iki grama kadar bir sallanma olmuyor. Sallanma olursa da Japon yapabilirsiniz buraya. Japon yapıştırıcısı. Ondan sonra başka karides en çok hangi renk kodunu kullanıyorum? Arkadaşlar e, en çok sıfır sıfır yedi kodunu kullanıyorum ben bunu. Bu biraz koyu karides. E, ikinci olarak sıfır yirmi yediyi kullanıyorum. E sıfır yirmi yedi. Bu arada hep Pandora kullanıyorum. Aksi bir karides kullanmıyorum arkadaşlar. Farklı markalar kullanmıyorum. Yıllardır Pandora kullanıyorum. Çok memnunum. Balık varsa kesin alıyor. Ee, sıfır sekiz. Genelde bulanık sular çok güzel iş yapıyor. sıfır sekiz numara.
Ve yirmi yedi. Pardon yirmi altı. Aynen. Limon rengi sarı. Arkadaşlar genelde ben en çok kullandığım üç renk. Bunlar işte yirmi altı, sıfır sıfır yedi ve yirmi yedi. sıfır sekizi genelde böyle çok bulanık sularda kullanıyorum. Akabinde Duckpin Shot'lar kullanıyorum arkadaşlar. Daiwa'nın Duckpin Shot serisi aşırı güzel iş yapıyor. Yeşil renk bulanık suda özellikle. Denemenizi tavsiye ederim. Redkill'i zaten biliyorsunuz. Redkill mükemmel bir silikon. Gece avlarda özellikle bunu kullanıyorum. Başka hiçbir silikon kullanmıyorum. Ondan sonra gece avlarında gene özellikle bulanık sularda, gündüz bulanık sularda, çalkantılı köpüklü sularda Mudtiger var arkadaşlar. Mudtiger kendi on beş gram ağırlığında combo olarak geliyor. Bu şekilde geliyor paket içeriği. Ee, arkadaşlar ben buna da normalde bir nokta sekiz taktım gene. bir nokta sekiz taktım. Yüzüş mükemmel. Hiçbir aksiyonu bozmuyor. Ve son olarak ne anlatayım? Son olarak arkadaşlar gece granyoz avlarında, gündüz bulanık su granyoz avlarında Strom G T pembe rengi inanılmaz iş yapıyor. Zaten hani böyle İzmir videolarını falan izlerseniz granyoz avlarında kullanan insanlar var. Ee, çekim olarak GoPro on kullanıyorum arkadaşlar. Kafa kamerası var. İşte tulum aldım arkadaşlar, bir tane Dress marka. Bunu Şevki arkadaşımız temin etti Japonya'dan. İşte burada GoPro takma aparatı var. Ee, çok güzel, kullanışlı. İnanılmaz rahat, hafif. Vallahi şimdilik anlatacağım ne var. Bir de son olarak seksen beş T Z Nano'yu arkadaşlar gündüz avlarında karides için Vanquish, Shimano Vanquish iki bin beş yüz S ile kombinleyeceğim. İşte yüz kırk gram makinenin ağırlığı, işte seksen gram seksen beş T Z'nin ağırlığı. Yani çok da hafif olacak demeyeceğim. Bir altmış gram oynuyor şu an kullandığım takımla gündüz avlarda kullanacağım takım arasında. İşte birisi iki yüz doksan gramlara çıkıyor, iki yüz doksan beş gramlara. İşte bir tanesi de iki yüz kırklara, iki yüz onlara, iki yüz yirmilere artık o civarlar, yani daha hafif. Çünkü uzun av yapıyoruz arkadaşlar. Sabah gidince biz <laughs> insan gibi böyle iki saat sabah suyu yap hadi gidelim diyen <laughs> insanlar değiliz. Biz gittiğimiz zaman genelde akşamlıyoruz. Sabah akşam suyu yapıyoruz. Geziyoruz bayağı. İşte haftada bir gün izin var, değerlendirelim açısından. Vallahi anlatacaklarım bu kadar. Ekstra bir sorusu olan arkadaşlar yazabilir bana YouTube'dan. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Şimdilik iyi akşamlar. Teşekkürler.